Selamlar, yamamızın son köken taşı kazandıran etkinliği oyunumuza eklendi. Yüce Arataki sıra dışı ve heyecanlı böcek dövüşü. Etkinlik ismi zaten harika. O zaman bu etkinliğimizin detaylarından bir hemen bahsediyor olalım. Katılım şartlarımızda macera rütbenizin 30 veya üzeri olması gerekiyor. Ayrıca ritüel kaçış planını bitirmiş olmanız gerekiyor. Bu aşağıdaki hükümdar görevi tehlikeli yolu yapmasanız da olur. Burada hani spoiler yememeniz için yaparsanız güzel olur diye bahsetmiş. Toplamda 420 köken taşı kazanabileceğiz. O zaman geçelim etkinliğimizin içeriğine. Hepinize iyi seyirler dilerim. Itto ile beraber konuştuktan sonra 20 köken taşını alıyorsunuz. Ardından buradaki ilk kapışacağımız rakibimize geliyoruz. Ardından bu ufaklık bücür bizim düşmanımız, rakibimiz oluyor. Direkt ikinci zorluktan başlayabiliriz. Zaten burada hayalet böcek özelliklerine baktığınız zaman rakibinizin özelliklerine bakıyorsunuz. Yakın ve orta mesafede savaş gücü iyi, ard arda saldırı, orta seviyede hareket hızına sahiptir. Zaten burada sağ üstte rakip ayrıntılarını tıkladığınızda yine rakibinizi de görebiliyorsunuz. Çekiç kıran oldukça basit, ardı ardına saldırı yapan bir böcek türüdür diyor. O yüzden biz bilenmiş irade diyoruz zorluk olarak. Böcek dövüşü başlamak üzere. Şimdi zaten bu etkinliğe başlarken size ufak bir eğitim veriyor. A tuşu ile beraber geri atılıyorum. D tuşuna basılı tutunca yüklü bir saldırı gerçekleştirmiş oluyorum. Daha güzel hasar verip rakibimi sekteye uğratabiliyorum. Menzilime girdikçe ben D'yi ufaktan basılı tutacağım.
寝言は やめ た方が
D ile öne atlarken bir tık fazla şey yiyor.
逃げる機 会 なんて与えないよ。
Mesela şöyle bir durum da var. Siz tam onu atılırken kafanızı çarpmak üzereyken o daha önce atılırsa onun vuruşu etkili oluyor. Bu yüzden ona göre atılmanız lazım. Benim mesafe girdikten sonra vurmanız daha iyi olur tabii ki. Neyse ki burada da kritik vuruş yapabilme şansımız var. <laughs> Hızlı hızlı bitirebiliyoruz. Yoksa harbiden uğraştırır burası. Tamam. Çık dedik buradan. Şimdi şurada etkinlik kısmını geri açıp etkinlik ayrıntıları deyip buradaki ödülleri alabilirsiniz. Ancak siz en büyük zorluğu da açıp ona göre diğer mora ve taş ödülünü de alabilirsiniz. Burada zaten her gün geçtikçe rakibiniz zorlaşacak, büyüyecek, edecek, işte daha güçlü saldırılar yapacak. Ona göre kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Her gün zaten birer tane bölüm açılacak buradan. Yani toplamda yine dediğim gibi 420 köken taşı olacağı için de olayımız bu. Geliyorsunuz buradaki NPC'lerle konuşuyorsunuz. İkinci zorlukta yaparsınız, en düşük zorluğu da halletmiş olursunuz. Sonra en zor yaparsınız bunun kilidini açtıktan sonra. Bunu da yaptıktan sonra tüm ödülleri toplamış olursunuz. Basit. Öyle pek bir olay yok zaten. Ha bu arada şu yüklü saldırıda genelde iki yük biriktirseniz yeterli oluyor. Daha fazlasını harcamayın. Çok fazla enerji harcamayın. Çünkü sol üstte cambarınızın altında enerji gözüküyor ya. Dayanıklılık gözüküyor ya. O dayanıklılık bittikten sonra kaçamazsanız yanabilirsiniz. Ardışık bir combo yiyebilirsiniz. O yüzden ne olur ne olmaz bekletin. Rakibiniz size gelsin. Eğer geriye kaçmıyorsa. Geriye kaçıyorsa tabii siz ona yavaş yavaş gitmelisiniz. Ama önceliğiniz her daim saldırıdan kaçınmak olsun, daha sonra saldırmak olsun. O zaman iyiyim, bir şey olmaz ondan.
Evet, olayımız bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda bugün yine Wish'e atacağım bir yayın olacak. Bana havadan bir köken taşı geldi. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yani TikTok içerik üreticiliği için yollamışlar. Ben TikTok'ta aylardır içerik üretmiyorum. Neden geldi onu da bilmiyorum. Neyse, işime gelir. Yarını çıkarmayı deneyeceğim. Ayrıca yarın da 3.5 yamasının canlı yayını beraber izleyip yorumluyor olacağız. Çok teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.